Hep din kardeşiyiz. Din işini dünya işinden ayıran Avukat Burhan Bey kardeşimizden rica ediyoruz. Cami Yaptırma Derneği'nin başına geçsin.
Ancak ben bu vazifeyi kabul edemeyeceğim. Ben kasabada cami varken ikinci bir caminin yaptırılmasını doğru bulmuyorum.
Ak koyun, kara koyun seçilsin. Herkesin niyeti anlaşılsın. Bir hakikat kalmasın alemde. Allah'ım nihal!
Bizim başımıza ne kötülük gelmişse bilgisizlikten gelmiştir. Madem buraya toplandık bir dernek kuralım. Ama bu dernek cami yaptırma derneği olmasın, okul yaptırma derneği olsun. Kasabamızda bir lise yok. Gelin cami işinden dönelim. Camimiz var.
Önce cami gerek. Din iman olmayınca kuru bilgi neye yarar? Biz muhalifleri aramıza bozgunculuk çıkarsınlar diye sokmadık. Burhan Bey, Burhan Bey! Müslüman mahallesinde salyangoz satılmaz. Bunlar hep komünist oyunlar. Hep din kardeşiyiz. Din işini dünya işinden ayıran Avukat Burhan Bey kardeşimizden rica ediyoruz. Cami Yaptırma Derneği'nin başına geçsin.
Ancak ben bu vazifeyi kabul edemeyeceğim. Ben kasabada cami varken ikinci bir caminin yaptırılmasını doğru bulmuyorum.
Ak koyun, kara koyun seçilsin. Herkesin niyeti anlaşılsın. Bir hakikat kalmasın alemde. Allah'ım nihal!
Bizim başımıza ne kötülük gelmişse bilgisizlikten gelmiştir. Madem buraya toplandık bir dernek kuralım. Ama bu dernek cami yaptırma derneği olmasın, okul yaptırma derneği olsun. Kasabamızda bir lise yok. Gelin cami işinden dönelim. Camimiz var.
Önce cami gerek. Din iman olmayınca kuru bilgi neye yarar? Biz muhalifleri aramıza bozgunculuk çıkarsınlar diye sokmadık. Burhan Bey, Burhan Bey! Müslüman mahallesinde salyangoz satılmaz. Bunlar hep komünist oyunlar.